Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde referans kenar seçiminin önemini küçük bir örnek üzerinde göstermek istiyorum. Basit bir sınıf krokisi, sınıf oturma planı krokisi çizmeye çalıştım. İşte sınıfın kapısı, tahtası, öğretmen masası, öğrenci sıraları gibi. İstenen durumu söylemek istiyorum. Örneğin en öndeki masanın tahtaya olan uzaklığını seksen birim olarak istiyorum. Diğerinin yüz on birim istiyorum. Diğerinin yüz kırk birim şeklinde istediğim ölçüler var. yüz yetmiş ve bakalım burası kaçtı? iki yüz birim. Yani istediğim ölçüler bunlar ve bunların yanı sıra da şunu istiyorum. Bu masayı öyle konumlandıracağım ki tahtaya en fazla yetmiş dokuz birim yakınlıkta olsun, seksen bir uzaklıkta olsun. Bu da aynı şekilde yüz dokuza yüz on bir, yüz otuz dokuza yüz kırk bir, işte yüz altmış dokuza yüz yetmiş bir, yüz doksan dokuza iki yüz bir olarak tutulmasını istiyorum. Şimdi ben bunları aldım, sildim. Ve burada bir ölçülendirme yapmak istiyorum. Herhangi bir ürün hiç fark etmez. Makine parçası da olabilir, başka bir şey de olabilir. Buradaki gayemiz henüz makine resminde biz boyut toleranslarına başlamadığımız için hem referans kenar seçimi hem de toleransın önemini vurgulayabilmek için başlangıçta zihnimizde bir şeyleri canlandırabilmek amacıyla bu örneği vermeye çalışacağım. Şimdi direkt ölçülendirmeye başlarsam hakkında bilgi sahibi olmadığım şekilde ölçülendirmeye çalışıyorum. Geldim acemi bir şekilde şunu ölçülendirdim. Geldim buraya seksen birim dedim. seksen birimi burada tolerans değerini de diyelim ki simetrik olarak artı eksi bir birim olarak belirledim. Daha sonra geldim iki sıra arasını ölçülendirdim. otuz birimmiş. otuz birimi de yine dedim ki arkadaşlar dedim buradaki sapma miktarınız, yani imalatı yapacak olan operatör arkadaşıma diyorum. Bu iki sıra arasında otuz birimden artı eksi bir birim sapma istiyorum dedim. Sonra geldim buradaki otuz birimde de aynı şekilde diyorum ki simetrik olarak artı eksi bir birimlik bir sapma istiyorum. Aynı şekilde diğerlerini de ölçülendirmeye devam ediyorum. Geldim bu şekilde sıralı ölçülendirme gerçekleştiriyorum. Yaptığım işlemde aslında yanlış bir şey yokmuş gibi görünüyor.
Evet, yaptığım işlemde bir hata, bir kusur yokmuş gibi görülüyor ve imalat aşamasına geçiliyor. Bunu gören operatör arkadaşım diyor ki bana, ben bunu ölçülendireceğim. Daha sonra ölçüm yapacağım. Bakıyorum ki şurası kaç gelmiş? Sınırlara bakalım. otuz artı eksi bir. Burayı otuz bir birim yapmış olsun. Şurayı sonuç olarak geldim. Şöyle otuz bir birim olarak ölçtüm. Toleransını da kaldırayım. otuz bir birim olarak ölçtüm. Geldim burayı da ölçüm yapıyorum şu anda. Sınırlar içerisinde, nasıl olsa sınırlar içerisinde değil mi arkadaşlar? Yani yirmi dokuz otuz bir aralığına zaten müsaade etmiştim ben. İmalatı yapan arkadaşım da bunları kolayına gelmiş bir mastar yaparak gerçekleştirmiş diyelim. Hepsini o mastara göre gerçekleştirmiş imalatını. Mastarı yaparken de bir birimlik sapma göstermiş. Bu sekseni de diyelim ki seksen bir yapmış ya da yetmiş dokuz yapmış, fark etmez. Şimdi hepsi operatöre söylediğim sınırlar içerisinde. Çünkü sekseni yetmiş dokuz seksen bir aralığında kabul edebileceğimi söyledim. Bunları yirmi dokuz otuz bir aralığında kabul edebileceğimi söylemiştim zaten. Arkadaşım bunları yirmi dokuzda yapmış olabilir, otuz birde yapmış olabilir, otuzda, otuz buçukta, yirmi dokuz buçukta. Hepsi sınırın dahilinde. Ama en başta ne demiştik? Demiştik ki aslında müşterimin istediği şey burası ideal ölçüsü seksendi. Yani burayı seksen istiyordu arkadaşım. Burayı yüz on istiyor idi. Burayı yüz kırk istiyor idi. Şurayı yüz yetmiş ve diğerini de iki yüz istiyordu. Şimdi bakalım tutturmuş muyuz? Müşterimin istediğiyle benim imal ettiğim birbirini tutmuş mu? seksen ölçüsüne bakıyorum. Evet tutmuş. Çünkü müşterim yetmiş dokuz seksen bir arasını kabul etmişti. Peki yüz on tutmuş mu bakalım. seksen, otuz, yüz on, hayda yüz on bire kadar tahammülü vardı. Burası yüz on ikiye gitmiş. yüz kırka bakalım. yüz kırkı yüz otuz dokuz ile kırk bir arasında kabul etmişti. Burayı yüz kırk bire kadar kabul ediyordu. Bakalım seksen, altmış daha yüz kırk, yüz kırk üç olmuş burası. Yani iki birim sapmış. yüz yetmişi kontrol edeyim. yüz yetmiş bire kadar tahammülü vardı arkadaşımın. Kaç olmuş? seksen artı doksan, yüz yetmiş, bir, iki, üç, dört, yüz yetmiş dört olmuş. Peki iki yüzü kontrol edelim. iki yüz bire kadar tahammülü vardı çünkü. seksen, yüz yirmi daha iki yüz, bir, iki, üç, dört, beş, iki yüz beşe çıkmış. Yani oldukça fazla sapmaya başlıyor. Her seferinde daha da uzaklaşıyor doğruluktan. Nerenin doğruluğundan? Tahtaya olan uzaklık doğrultusundan. Yani benim için önemli olan bu ölçüydü, bu ölçüydü. Bunların tek tek tahtaya olan uzaklıkları önemliydi. Oysa müşterimin bana söylediği toleranslar içinde kaldığımı düşündüğüm halde sonuç yanlış oldu. Neden? Çünkü benim verdiğim ölçüler aslında sıkıntısızdı. Yani artı eksi birer milimetreye tahammül edebileceğimi söyledim. Fakat bu tahammülün kendileri arasındaki uzaklıklara göre değil, tahtaya olan uzaklıklarına göre tahammül sınırımın olduğunu söylemeyi unuttum imal eden arkadaşıma. Dolayısıyla yapılacak olan ölçülendirme kendi aralarındaki ölçülendirme değil, tahtaya olan yani referans kenara olan uzaklıkları olmalıydı. Çünkü doğru ölçü buraya olan uzaklık olmalıydı. O zaman benim tahtaya olan uzaklığım referans kenarım tahtamın ön yüzeyi. Sağdaki gibi ölçülendirme vermem ve bunların yanına artı eksi bir yazmam gerekiyordu. Kendi aralarında verdiğim için sonuç hatalı oldu. Referans kenar mantığı sanırım birazcık anlaşılmıştır. Bu gibi uygulamalar makine parçalarında çok sık bir şekilde çıkıyor karşımıza. Makine parçalarının referans kenarları oldukça önemli. Basit olması için basit bir sınıf örneği üzerinde, bir oturma planı üzerinde izah etmeye çalıştım konuyu. Umarım biraz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde devam edebiliriz.